Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda deri koltuk bakımı yapacağım. Kullanacağım ürünlerin etkisini görmek için 2-3 aydır koltuğuma herhangi bir temizlik işlemi yapmıyorum. Kullanacağım ürünler aracımın servisinde koltuk bakımında kullandığı ürünlerle birebir aynıdır. İlk olarak Würth marka araç içi temizleyici sprey ile başlıyorum. Daha önce bu konuyla ilgili hiçbir araştırma yapmadım. Sadece aracın servisinde kullanılan ürünleri öğrendim. Üzerindeki kullanma talimatlarına uygun olarak uyguladım. Başlangıçta biraz tereddüt etsem de bu temizleme spreyi deri koltuklara herhangi bir zarar vermiyor. Bu arada günlük temizlik için sizlere bir tavsiyede bulunabilirim. Alkolsüz ıslak mendille koltuklara zarar vermeden temizlik yapabilirsiniz. Uygulama yaparken bu temizleme spreyinin etkili olup olmadığını tam olarak anlayamıyorsunuz. Bu yüzden bir yerde bantla ikiye ayırıp aradaki farkı görmek istedim. Uygulama yaparken bu kadar net anlaşılmıyor ama sonuç harika.
İkinci olarak kullanacağım ürün ise yine Würth marka deri besleyici krem. Temiz bir bez üzerine birazcık krem alarak uygulamaya başlıyorum. Yine kutu üzerindeki uygulama talimatına uygun olarak uygulamayı yapıyorum. Bu uygulamayı pamuk veya süngerle de yapabilirsiniz. Bu krem derinin yüzeyinde ince parlak bir yüzey oluşturdu ve sonuç yine harika. Bence bu bakımın senede bir defa tekrarlanması deri koltukların ömrünü uzatmak için çok önemli. Bu arada size bir sır vereyim. Aracımın servisinden koltuk bakımı için istediği ücretin onda birine mal ettim. Hem de aynı ürünlerle. Sonuç olarak bu iki ürün de performans anlamında beklentilerimi karşıladı. Sizlere de tavsiye ederim. Merak ettiğiniz soru ve konuları videomun altındaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde faydalı videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.